Bükecekler ki manevi olarak feyiz alsınlar. Tabii ki sadatları çok sevmek lazım, sadatların evlatlarına hürmet etmek lazım, sadatların kardeşlerine hürmet etmek lazım, onlara saygı göstermek lazım, onlara edep göstermek lazım. Eğer onlara adab gösterilmezse, onları sevmezse, onlara hürmet edilmezse feyiz alınmıyor. Çünkü adapta öyledir ki ta bile şeyhin hayvanına dahi bile adab gösteriliyor. Şeyhin kedisine dahi bile adab göstermelidir. Çünkü Sadat-ı Nakşibendi Kaddesallahu Sırrı Ali hep adabın üzerine duruyorlar, hep ahlakın üzerinde duruyorlar, hep hayanın üzerinde duruyorlar. Sofiler nerede olursa olsun eğer birileri sohbet yaptığı zaman dizüstü oturup ellerini bağlayıp o sohbetleri dinleyecek. Yani şeyhin sohbeti olmasa dahi, herhangi bir sohbet olursa dahi yine adapta o şekil oturmalı, o şekil dinlemeli. Çünkü birileri bir yerde olduğu zaman Nakşibendi sofileri nerede olursa olsa tanınıyor. Niye? Çünkü Nakşibendi sofisi yabancı bir yerde de olsa dahi insan baktığı zaman onları edeple tanıyorlar. Onların ahlaklarına göre tanıyorlar. Onların oturuşlarına göre tanıyorlar. Onlar edepli, adaplı oldukları için onları tanıyorlar. Seyda'nın bir sofisi vardı, dedi ben İstanbul'da bir bir hoca vaiz veriyordu, ben oraya gitmiştim. Ama dedi iki tane sofi ben içerisinde tanıdım ki, böyle oturuşlarında, edeplerinde tanıdım ki onlar sofilardır. Dedi elə onların dikkatini çektim, en son yanlarına gittim. Dedim siz sofi misiniz? Dediler evet biz sofiyiz. Onlar da başka bir Nakşibendi şeyhinin sofileriymiş. Çünkü adab çok önemlidir. Yani sofiler bile hatme yerlerine gittikleri zaman orada da birbirlerine karşı çok edepli, çok adaplı olmak gerekir. Orada edepsiz konuşmamak lazım, füzuli konuşmamak lazım, füzuli bulunmamak lazım, birbirine şaka yapmamak lazım, birbirlerine isim takmamak lazım. Çünkü eğer sofi birbirlerine isim takarsa, birbirlerine şaka yaparsa, birbirlerine saygı göstermese, yeni gelen sofi nasıl yapacak?
Çünkü yeni gelen sofi eski sofilere göre davranır. Eğer eski sofi çok takva ise, çok edebli ise, çok haya sahibi ise o da onlara bakarak kendi nefsini o şekil terbiyelendirir. Yok eğer yeni gelen sofi bakıyorsa eski sofide hiç adap yoktur, hiç haya yoktur, hiç adap yoktur. O da aynı o şekil olur. Hatta iki bin sekizde işte ben köydeydim, biri beni aradı Manisa'da. Dedi ben Seyda'nın öğrencilerinden birinde sizin telefonunuzu aldım. Dedi sizi aradım, bazen sıkıntılı, sıkıntılarım var dedi, sana anlatacağım. İşte anlattı, en son dedi hocam dedi ben tarikata girmek istiyorum. Ee, dedi yalnız siz bende uzaksınız. Dedi burada falan cemaatin dergahları vardır. Dedi ben orada tarikata girmek istiyorum. Ben de tamam dedim. Dedim olsun, orada da olsa aynıdır, burada da olsa aynıdır. Onlar da Allah'ı anlatıyorlar, biz de Allah'ı anlatıyoruz. Onlar da Müslümanlara yol gösteriyorlar, biz de Müslümanlara yol gösteriyoruz. Yolunuzu bulun ama nerede olursa olsun. Subhanallah, bir hafta sonra yine o adam beni aradı, genç biri, üniversite öğrencisi. Dedi hocam dedi bir haftadır ben o dergaha gidiyorum. O dergahta beni tatmin edecek biri o dergahta yoktur. Dedi orada oturanlar sofiler hep dünyadan bahsediyorlar, hep ticaretten bahsediyorlar, hep telefonla oynuyorlar. Her biri bir köşeye geçiyor, hiç sohbet yoktur, edep yoktur. Hatme yapıyorlar, her biri bir köşeye çekip işte her biri biriyle konuşuyor. Ya dünyadan bahsediyorlar, ya ticaretten bahsediyorlar, ya kendi telefonla oynuyorlar. Yani dedi ben onlarda bir feyiz alamadım. Dedi oradaki cemaat beni tatmin edecek biri o cemaatta yok. Ama dedi ben sizden tarikat almak istiyorum. Yani Seyda'da almak istiyorum. O zaman ben telefonla ona tarikat verdim. Bir hafta sonra baktım ki Seyda'ya gelmiş. Ya işte Seyda'ya geldiğinde iki üç gün burada kaldı. Geldi köyde de üç gün benim yanımda kaldı. E, köyün dergahında üç gün kaldı. İşte o sofi şimdi nefi ispatlar çekiyor.
Ya işte takva oldu mu böyle olur. Yani eğer birileri gelip bizi dergahımızda bizim sofileri görürse, tabii ki ticaretin yeri ayrıdır, zikrin yeri ayrıdır. İnsan gündüz içinde ne iş yapıyorsa kendi işinle meşgul olur. Ticareti neyse kendi ticaretiyle meşgul olur. Alışverişi neyse kendi alışverişiyle meşgul olur. Ama dergaha geldiği zaman dergahtan bahsetmeyecek. Dergahlarda dünya ile siyaset yasaktır. Dergahlarda sade Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Hatta iki bin yedi dönemlerinde bir sofi beni aradı, İzmit'te aradı. Dedi hocam dedi ben bu gece rüya gördüm. Dedi rüyada a, sanki ben Ağrı'dayım. Dedi Ağrı'nın dergahı da sanki iki katlı bir dergahtır. Dedi ben ve Seyda Hazretleri ile ikinci kattayız. Ama dedi Ağrı'da büyük bir deprem oldu. Öyle bir deprem oldu ki dedi binalar yere batıyor, ağaçlar yere batıyor, dağlar yere batıyor, insanlar yere batıyor. Çok korkunç bir deprem. Ama dedi Seyda Hazretleri'nin dergahın orada deprem yoktu. Dedi ben ve Seyda beraber böyle depremi izliyorduk. Dedi ben uyandım ama dedi o rüya beni çok etkilendirdi. Dedi ben kendim de Gölcük depremi de yaşamıştım. Ondan dolayı dedi o rüya bana çok ağır geliyor. E ben Seyda Hazretlerine onun rüyasını anlattım. İşte Seyda dedi o deprem manevi olarak zulmetler öyledir. Manevi olarak zulmet her tarafı sarmış, binaları sarmış, insanları sarmış, ağaçları sarmış, dağları sarmış, sarmadığı bir yer yoktur manevi olarak zulmette. Ama Seyda Hazretleri dedi ki elhamdülillah dedi Seyda'nın kapısında zulmet yoktur. Evet. E, mübarek dedi elhamdülillah, elhamdülillah dedi Seyda'nın kapısında zulmet yoktur. Yani gerçekten böyle yerlerde zulmet ne arar? Böyle yerlerde günah ne arar? Böyle yerlerde gıybet ne arar? Böyle yerlerde iki yüzlülük ne arar? Böyle yerlerde nefsani şeytani şeyler ne arar? Aramaz. Böyle yerlerden Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Peygamberin sözlerinden başka hiçbir söz yoktur. Kur'an'ın itasından başka hiçbir itaat yoktur. İşte sadatların dergahları nerede olursa olsa, dünyanın dört bir yerinde nerede olursa olsa bütün dergahlar aynen o şekil geçerlidir.
Dergahlarda dünya bahsi yapılmaz, ticaret bahsi yapılmaz, onun bunun gıybeti yapılmaz. Hele hele iyi insanların gıybetini hiç yapılmaz. Ondan sonra dedikodu yapılmaz, siyasetten bahsedilmez. Dergahlar sade zikir içindir, Allah içindir. Gün içinde eğer kalbimize zulmet ne yansıtmışsa, günahlar ne yansıtmışsa, gün içinde kalbimiz manevi olarak ne kadar paslanmışsa, ama bizler dergahlara geldiğimiz zaman, cemaatle namazımızı kıldığımız zaman, hatme yaptığımız zaman Allah-u Teala bizim bütün geçmiş günahlarını affediyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş: İza merertum bi riyadil cenneti ferta'u. Qile ya Resulallah ve ma riyadil cenneti? Kale halku zikri. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, siz cennet bahçeleri gördüğünüz zaman koşarak gidin. Sahabeler soruyorlar, ya Resulallah cennet bahçesi nedir? İşte diyor zikir halkası. İşte sadatların zikir halkasında oturanlar sanki cennet bahçelerinde bir bahçede oturmuşlar. Ha burada halkada oturmuşlar, ha başka bir dergahta halkada oturmuşlar, ha başka bir camide halkada oturmuşlar, ha bir evlerde halkada oturmuşlar. Nerede olursa olsa oturduğun o yerde zikir yapıldığı yer o cennet bahçelerinden bir bahçe gibidir. Allah-u Teala sadatları bizlere nasip etmiş, en büyük nimet odur. Çünkü Allah-u Teala buyuruyor: Ulaike lezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihine ve hasune ulaike refika. Allah-u Teala buyuruyor. Nisa suresi altmış ikinci ayetinde işte Allah-u Teala buyuruyor. Onlarla beraber olmak, yani Allah dostlarıyla beraber olmak, Allah-u Teala kıyamet gününde onları nimetlendirir. Neyle? Peygamberlerle, sıddıkınlerle, şehitlerle, salih insanlarla Allah-u Teala onları nimetlendirir. İşte yine Allah-u Teala buyuruyor: فَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِقًا. Bunlar ne güzel komşulardır. Gerçekten öyledir. Kıyamet gününde peygamberlere komşu olmak, sıddıkınlere komşu olmak, şehitlere komşu olmak, e, salih insanlara komşu olmak, gerçekten bundan daha güzel bir şey yoktur.
Bundan daha büyük bir zenginlik yoktur. Allah-u Teala sadatları bizlere nasip etmiş. En büyük nimet odur. Onun değerini bilmek lazım. Onun kıymetini bilmek lazım. Çünkü Allah-u Teala bütün nimetlerinden kıyamet gününde bizleri soracak. Elhâkumü tekasür.